Ben Furkan Çörekoğlu, siz de Sinerji Bilgisayar YouTube kanalındasınız. Hem yorumlarda hem de sayfamıza gelen özel mesajlarda sizlerin fikirlerine, sizlerin sorularına elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ve bazı yorumlar gerçekten benim video çekmemde, gelecek videoları belirlememde çok fazla önemli etken taşıyor. Yani örneğin sizin merak ettiğiniz ve hepinizin aynı anda merak ettiği bir olay varsa ben kesinlikle bunu araştırıyorum. Eğer bildiğim bir konuysa bunun üzerine video çekiyorum. Eğer bilmiyorsam araştırıp ondan sonra merakınızı gidermek için bir video çekiyorum. Bazı arkadaşlar şundan dolayı biraz dert yanıyor. Abi işte buradan cevap versen ne olacak? Yani şöyle düşünebilirsin. Eğer ben sadece sana cevap verirsem bu konuyu sadece sen öğrenmiş oluyorsun. Ama eğer ben bunu videoya çevirip bütün herkese paylaşırsam hem sen hem senin gibi merak edenler hem de gelecekte bu soru hakkında aklında bir soru işareti oluşan merak edenler direkt bu videoya girip öğrenebiliyorlar. Bu haftanın konusu ise merak ettiğiniz bir soru olan 16 GB Single Channel RAM ile 16 GB Dual Channel RAM arasındaki performans farkı. Normal şartlar altında birçok arkadaş hiç dikkat etmeden, ben bunu yani gelen siparişlerde de görüyorum, bizim sayfamıza gelen mesajların arasında da görüyorum, yani bunlara dikkat ediyorum kesinlikle. Direkt sadece Single Channel RAM alıyor. Şimdi eğer anakartınızın içerisinde 2 adet RAM yuvası varsa ve siz bunu gelecekte 32'ye çıkartacaksınız, bu yaptığınız mantıklı bir hareket. Evet, yani sen buraya 16 RAM alırsın, gelecekte cebine 3-5 kuruş daha girer. Onunla da sistemini, FPS'ini, sisteminin performansını yükseltmek istediğin durumda aynı RAM'den bir tane daha alırsın, performansını arttırırsın. Şimdi bu konu hakkında bir kafamızda bir soru işareti kalmasın. Bu yüzden bunları adım adım anlatıyorum. Eğer anakartınız üzerinde 4 tane RAM slotu varsa sizin gelecekte 60, 64'e veya 128'e RAM upgrade'i yapma gibi bir düşünceniz yoksa veya bir ihtiyacınız yoksa sadece alacağınız tek 16 GB RAM yerine 8 8 16 GB RAM alırsanız bu sizin için ne kadar yararlı olur veya hiçbir performans farkı olmaz mı? Bu videoda bunu göreceğiz. Elimizde 2 adet RAM var. Daha doğrusu 3 adet RAM var. Birisi 8 8 16, diğeri sadece 16. Sadece 16 GB olan RAM'imiz Gale'in Evo X RAM'i. Bildiğiniz üzere sistemlerimizin hepsinde sıkça kullanıyoruz. Performansını zaten biliyorsunuz ve seviyorsunuz. %100 Ryzen uyumlu RAM'ler. Şimdi bu RAM araştıracağınız üzere, göreceğiniz üzere 3600 MHz yeni RAM'lerimiz zaten bunlar. Sistemde performans farkını aynı şekilde tutmak için bu RAM'i de BIOS üzerinde 3200 MHz'ye sabitleyeceğiz. Yani bu 3600'de değil 3200 MHz'de çalışacak. Diğer RAM'lerimiz ise 3200 MHz'de çalışan Evo Spear RAM'ler. Yine bu da Gale'in %100 Ryzen uyumlu RAM'leri. Yani bu videoda diğer yandan da ışıklı mışıklı RAM'lerin performansına nasıl etkisi olup olmadığını görmüş olacaksınız. Yani Işıklı mışıklı var diye artı 200 FPS alıyor musunuz? Onun da farkına varacaksınız. FPS testimizi şu şekilde yapacağız. Normal şartlar altında biz FPS testlerini yaparken işte bir oyuna giriyoruz, bir haritaya giriyoruz. Oyun içerisinde hareketlerimizi yapıyoruz. Oynuyoruz. Bunların FPS'ini görüyorsunuz. Ama biz FPS testindeki farkın, FPS testi arasındaki değerlerin en minimum şekilde farkı olması için sentetik testler yapacağız. Sentetik testler zaten aynıdır. Aynı şekilde ilerler. Diğer yandan oyunlar içerisinde de sadece benchmark testi olan oyunları seçeceğiz. Yani örneğin Rainbow Six Siege, örneğin GTA 5, örneğin CSGO. Yani CSGO'nun da haritalar modunda bir FPS testi var. Onu yaparak kullanacağız. Bu sistemin performans testini yapacağız. Hoşunuza gideceğini düşündüğüm farklı bir olay daha var. Bunu da FPS testine girmeden önce söylemek istiyorum. Şimdi ilk olarak FPS testlerini baştan aşağı yeniliyorum. İstediğiniz bir oyun olur, istediğiniz bir FPS değeri olur, istediğiniz bir ortam şekli olur. Bunların hepsini mutlaka yorumlarda yazmayı unutmayın. Siz örneğin FPS testi yapılırken işte bir de dış kameradan görmek istiyorum, kameradan çekimde istiyorum veyahut da şu oyunda görmek istiyorum, bu oyunda görmek istiyorum dediğiniz şeyler varsa mutlaka ve mutlaka bunları yorumlara yazın. Çünkü daha önceki videolarda, daha önceki hazır sistem FPS testlerinin altında birçok yorum var. Ben bunları kenara not ettim. Eğer sizin de bir fikriniz, isteğiniz varsa mutlaka ve mutlaka bunları yorumlara yazın. Ben de gelecek videolara da, gelecek performans testlerinde bunların hepsine dikkat edeyim. Lafı yeterince uzattım. Gelin Single Channel 16 GB ile Dual Channel 16 GB RAM arasındaki performans testine yakından bakalım.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Az önce söylediğim gibi yorumlara FPS testlerinin nasıl olmasını istiyorsanız baştan aşağı yenilerken bana yardımcı olmak için yorumlarınızı, fikirlerinizi, isteklerinizi yazmayı unutmayın. Ve ayrıca mutlaka ve mutlaka abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Çünkü bu sayede ben sizin videoyu beğendiğinizi, nasıl şeyler istediğinizi anlayarak sizin istediğiniz şeyler doğrultusunda videolar çekmeye devam edeyim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.